Bu sene ilk defa yılın en iyi oyunları listesi yapıyoruz ve benim yani Mustafa'nın Top beşini izliyorsunuz şu anda. Ama başlamadan önce şunu belirteyim. Bu sene benim oynamadığım ama oynasam muhtemelen listeye girecek bazı oyunlar var. Bunları da videonun sonunda belirteceğim. Evet, beş numaradan başlayalım. beş numaram Chaos on Deponia. Bu sene biliyorsunuz bir yığın adventure oyunu çıktı. Ve çoğunluğu da iyiydi açıkçası. Ama e, ben de bir adventure severim. Ve yani biraz garip aslında bu listeye Chaos on Deponia'yı koymak. Ama yani adventure sever birinin en sevdiği adventure'ı koyması da gayet mantıklı aslında. Ya, sıkıntıları var Deponia'nın açıkçası. Yani e, mizahı herkese hitap etmeyebilir. Hikayesi de açıkçası e, bir seri olmaya olmasına yetecek kadar dolu bir hikayesi yok. Ama arka planları, e, iyi tasarlanmış evreni, bulmacaları bence şu son zamanlarda çıkan en iyi adventure'lardan biri olmasını sağlıyor. Ve bu ikinci oyunu Chaos on Deponia. İkinci oyunu seçmemin sebebi de e, ikinci oyunun ilk oyuna göre daha akıcı olması ve karakterlerinin daha ilginç karakterler olması. Bu yüzden beş numaram Chaos on Deponia. dört numaram Assassin's Creed üç. Aslında Assassin's Creed üç bu senenin bence en büyük hayal kırıklıklarından biri. E, bug'ları, saçma sapan bölümleri, özellikle Desmond bölümleri, e, bu takip sahneleri meşhur biliyorsunuzdur. Gerçekten deli edecek cinsten. Ama sırf gemi sahne savaşları bölümü e, bile aslında yani bu oyunun yılın öne çıkanlarından olmasını sağlıyor. Ayrıca diğer oy, e, serinin önceki oyunlarına göre geliştirilen birçok yanı var. E, dövüş sistemi, oynanışa eklenen işte avlanma gibi bahsettiğim e, deniz savaşları gibi çeşitlilikler, karakterlerin daha e, ilginç olması, Connor gibi. E, Connor ilginç değil aslında da. Yani işte anladınız siz onu. E, bu yüzden yine de listeye giriyor açıkçası. Zaten çok fazla seçeneğim de yok. Bahsettiğim gibi çok fazla e, eksik oyunum var. Yani dört numaram Assassin's Creed üç. Ve üç numaram Halo dört.
Biliyorsunuz Bungie Studio'nun elinden alındı e, Halo franchise'ı. Tam beş adet oyun yaptılar ve Microsoft e, three four three Industry diyelim artık stüdyosuna oyunu verdi. Onlar da aslında çok ilginç bir şey yapmadılar. Yine bir Halo oyunu yaptılar. Yani e, yeni stüdyo olmasından dolayı endişeler vardı ama e, ortaya çıkan sonuç ilginç bir şey olmadı. Seriden gidişatından memnun olanlar yine çok güzel bir oyun oynadılar ama artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünenler vardı. Onlar da biraz herhalde hayal kırıklığına uğradılar. Çünkü yani beşinci oyun ve yani aynı oynanış aynı oynanış F P S sonuçta ama farklı şeyler bekliyor insanlar. Ama benim için açıkçası evreni ve cool bir F P S olması yeterli oluyor ve Halo dörtte oldukça cool bir oyun. O yüzden üç numaram Halo dört. Ve ikinci sıradaki oyunum Journey. Journey aslında bir oyundan çok e, interaktif bir deney gibi geliyor bana. Yani iki insanı sanal bir dünyaya koyuyorsunuz. Bir macera yaşamalarını istiyorsunuz birlikte. Ve sadece bir tek ses çıkararak iletişim kurmalarına izin veriyorsunuz. Yani e, gerçekten yani birlikte çok birçok duyguyu paylaşıyorsunuz o yanınızda giden kişi, yanınızdaki kişiyle birlikte. Yani anlatılarak e, deneyimlenecek bir şey değil, kesinlikle oynayıp yaşamak lazım diyorum ve iki numaram Journey. Ve listemin bir numaralı oyunu Walking Dead. Aslında Journey ve Walking Dead'in benzer özellikleri var bence. İkisi de oynanış olarak oldukça yenilikçi oyunlar ve duygusal oyunlar hakikaten ikisi de, yani sonuyla ağlatabiliyor insanı. Ve bence yani oyunların geleceği açısından umutlu olmamızı sağlayacak oyunlar. Yani oynanış olarak, e, hikaye anlatımı olarak yani tek düzelikten kurtulmamızı sağlayacak oyunlar. Bilmiyorum diğer yapımcılar e, bu yola bir taraftan bir tarafından girecek miler? Ne yapacaklar? Göreceğiz. E, bir de ayrıca Walking Dead e, Adventure türünün geleceği açısından da yani yol gösteren olabilir gibi geliyor bana. Yıllardır çünkü Telltale bir şeyler deniyor. Yani Jurassic Park fiyasko olsa da önceki oyunlarıyla birlikte bir oynanışın peşinden gidiyorlardı ve sonunda bence istediklerini yakaladılar. Hikaye anlatımı da zaten yani şahane. Ne denilebilir ki?
Ayrıca dizisinden de iyi yani, daha ne olsun. Yani bence senenin en iyi oyunu. Aslında Walking Dead ile Journey'i şey yapamıyorum. Ayırt edemiyorum. Yani ikisi de bir olabilirler bence. Ama Walking Dead diyelim. Yılın en iyi oyunu Walking Dead. Ve son olarak oynamadığım ama oynasaydım listeye girecek bazı oyunlar var. E, dört tane var açıkçası. Bunlar e, Never Dead, Resident Evil altı, Amy ve <laughs> yok yok şaka yaptım. E, bunlar Far Cry üç, Dishonored, Fez ve galiba Sleeping Dogs. E, bunlardan herhalde en az üçü girer miydi acaba? İşte oynasaydım onu görürdüm ama oynayacağım yani elbet. Kaçmıyorlar, oynayacağız. Böyle e, bu kadar benim listem bu. E, görüşmek üzere.